Hayatta geri vermem. Bu tablo benim. Hiç ısrar etmeyin.
Niye vermiyorsun? Bak paranı geri veriyoruz. Ha bak tencere setiyle sana bak anam bak. Bir veriyoruz. Daha ne vereyim anam ben sana?
Bunlar ne ya?
Canım senin verdiğin paradan ben payıma düşeni harcadım. Kendime tencere satı aldım ha. Bunları getirdim. Para yerine sayarsın artık bunları. Bak çeliktir ha bak vallahi vallahi hiç hiç basılamıyor gerçekten.
Ben tencereyi bunları ne yapayım be kadın? Deli misiniz desiniz? Tövbe tövbe. Dalga mı geçiyorsunuz? Hem bu para yetmez. Tablonun değeri arttı.
Nasıl arttı be?
Basbayağı arttı. Bir müşterim dokuz milyar verdi ama ben vermedim.
Verme verme. Ve sen verme sakın verme onu.
İşte tablonun değerinin elli milyar olduğunu bilmiyor ki.
Vermem tabii. on milyarı verene veririm.
Vermez tabii. Tabii.
on milyar mı?
Doğru der, doğru der, doğru.
Sen ne dersin be abi? On milyarı nereden buluruz?
Buluruz biz anam. Sen bakma onlara abi. Sen tabloyu tut, biz gelip geri alacağız. Tut. Ha.
Pembe abla delirdin mi ya? on milyarder adam nereden bulacaksın?
Lan kara oğlan, acık saksıyı çalıştır. Adamdan on milyara alacağız, öteki adamı elli milyara satacağız. Arada kırk milyar kârdır. Ya.
Ya.
Maşallah ne kafa var bende. Maliye bakanı olacak gacıyım ha.
Var ya.
Kız hala, iyi de biz şimdi on milyarı nereden bulacağız?
Bundan kolay ne var kız? Soru mu bu be?
Tabii.
Hadi yürüyün haydi.
Nereden bulacaksın ya?
Ee, Eurolar altta, Y T L'ler üstte. Gelirim, gelirim. Heh.
Ete, nerede kaldın tatlım?
Hey.
Tam üç yüz otuz üç kere zile bastım.
Kaç kere bastın pembe, kaç kere?
üç yüz otuz üç. Matematikte en sevdiğim rakamdır anam bu. üç yüz otuz üç. Anam ne seksi rakamdır ha.
<laughs> Bence de. üç yüz otuz üçüm benim, gel içeri.
Tut ulan elimi, tut ulan elimi tut.
<laughs>
Hmm.
Bir şey içer misin pembeciğim?
Anam, içecek nelerim vardır?
Allah, pijama.
Pijama mı dediğin anam? Pijama mı içeceğiz be? Daha önce hiç içmediydim. İlginç bir deneyim olacak.
Yok pembeciğim, dilim sürçtü. Yıllanmış şarabım var, içer misin?
Kaç yıllıktır canım?
<laughs>
üç yüz otuz üç yıllıksa hayır diyemeyeceğim. Uyum kurusun. Hmm.
Kurban olurum bir daha üç yüz otuz üç deme pembe. Bildiğin gibi değil. Çok kötü olurum.
üç yüz otuz üç deyince anam niye kötü oluyor hiç anlamıyorum ha. üç yüz otuz üç.
<laughs>
üç yüz otuz
Beni gene kudurtmaya çalıştığına göre kesin para isteyeceksin değil mi?
Anam benim, sen sadece akıllı değil, aynı zamanda aç ulan şunu, kıllıymışsın da anam.
Aha.
Dokuz milyar borç alacağım senden.
Ne? Dokuz milyar mı? Hayatta olmaz Pembe.
Ethem, canım, gel gel. Sana konsorsisiyu, aman, konsorsisiyonu aman işte ondan işte.
Konsorsiyum.
Ha, konsorsiyumdan öneriyorum.
Ha, ha, ha.
üç yüz otuz üç. Yani iş ortaklığı. Gel gel.
Ha.
Şimdi biz bu tabloyu satacağız. üç yüz otuz üç.
Oo.
Sonra on milyar geri alacağız.
Ha.
Başka bir adam vardır üç yüz otuz üç.
Oh.
Müzayedede ona elli milyara kesin satacağız anam.
Ha. Ha. Aradaki kırk milyarı da paylaşacağız öyle mi?
Lan senin kafan maşallah ha. Ha vallahi, vallahi zehir gibi çalışır.
Ha?
Dur öpeyim lan şu kafandan. Ay canım benim. Şu bıyıkları da bir ara kes. Yaşlı gösteriyor, batıyor ha.
Tamam Pembe, ben paraları çıkartayım, hemen tabloyu almaya gidelim he.
Haydi, haydi canım, haydi.
üç yüz otuz üç.
Hmm, kart papaz. Anam, tatlım. Demek paraları a burada saklıyorsun. Bu sandığın şifresi kaçtır anam?
He? Rica ederim uzak dur Pembe.
Hmm, yoksa üç yüz otuz üç müdür?
üç yüz otuz üç deme bana.
üç yüz otuz üç.
Kötü olurum üç yüz otuz üç deme.
Ay canım benim. Ay kurban olsun pembe sana.
Ha?
Hmm, üç yüz otuz üç. Anam kaç saattir bekliyorsa. Hani adam tabloyu almaya gelmedi. Nerede kaldı bu be?
Şimdiye kadar çoktan gelmesi lazımdı. Hala anlamadınız mı be? Tufaya geldiniz. Yaş tahtaya bastınız. Çok fena keşküllendiniz. Daha nasıl anlatayım size ya?
Ne dersin be sen?
İşin Türkçesi dolandırıldınız arkadaşlar. Biz buna meslekte Arife'yi gösterip bayramı göstermemek deriz.
Ciddi misin be? Yetiyor acıklarım desene.
Aman inanma şu insafiyetsiz tuspağaya, yalan söylüyor anam. İstemez ki biz zengin olalım. Gerçekten de istemiyor.
Ha.
Anlamıyorsun değil mi Pembe? Adamların ikisi beraber çalışıyor.
Ee?
Sizden bir milyar aldıkları şeyi on milyara geri sattılar. Ruhunuz bile duymadı be.
Aa.
Anam doğru diyor. Hakikaten de oyuna geldik. Ben de kendimi uyanık sanırdım. Önde gideniymişim de haberim yokmuş.
Estağfurullah pembeciğim.
Bittik biz, bittik.
Ya ne yapacağız peki şimdi?
Adamların mekanlarını basalım. Analarından doğduklarına pişman edelim.
Çok doğru be. Yürüyün.
Haydi gidelim be.
Gitti anam bunlar. Gitti tencereleri olan gitti be. Yürü yürü haydi.
Ah gitti eurolar.
Ee, ettiniz buldunuz kardeşim. Hadi rastgele.
İşte orada orada gelin.
Ne var? Niye geldiniz?
Bir şey değil. Öyle geçiyorduk bir uğrayalım dedik. Bir şey soracağım anam. Senin hiç müzayedeci tanıdığın var mıdır?
Müzayedeci mi? Yo. Niye soruyorsunuz ki?
Biraz daha yardımcı olalım istersen. Adı Ömer olan bir müzayedeci mesela he?
Ömer mi? Tanımıyorum. Ben Ömer'i hayatımda ilk kez duyuyorum. Şimdi ne yapıyorsunuz siz burada ya? Baskın yapar gibi geliyorsunuz hem böyle. Yani...
Zekiciğim, hadi şu sazanların parasından payıma düşeni ver bakalım.
Abi, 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 abi.
ee? Ha? Siz ha?
Ya biz. Merak etme aslanım. Biz senin payına düşeni vereceğiz canım. Ferhat, oğlum abunun payına kaç yumruk düşüyordu?
Vallahi elli yumruk aslında ama sen yine de elinden gelenin ardına koyma Pembe abi.
Bakın şey, ben,
Yok anam, bu yumruğu ondan esirger miyim ben hiç? Yürü lan, yürü, hadi yürü, yürü.
Hala yürü, yürü diyorsun.
Komiserim, her zamanki olduğu gibi gene şikayetçiyim bu adamlardan.
Hepimiz şikayetçiyiz komiserim ya.
Ya bizi Arife'ye gösterip bayramı göstermediler komiserim.
Hepimizi dolandırıp dolmuşa bindirdiler.
Susun. Ne oldu anlatın bakalım.
Ben anlatayım mı komiserim? Aa bak, ha bu resimdeki var ya, bak resme, bak bak. Ha, Bak.
Bu mu?
Ha, ha bu. Bu sol, yani soldan birinci oluyor, çerçeveli. Öbür diğeriyle birlikte bize tuzak kurdular.
Hangisiyle birlikte? Çerçevenin içindekiyle mi, yanındakiyle mi?
Abu yanındakiyle kurdular.
Bizi kandırdılar komiserim.
Oyuna getirdiler komiserim.
Kahvede bir tablo vardı. Aha bu tablo.
Uyduruktan bir tablo anam. Bu çerçevesi bir milyara alırım dedi. E tabi biz de sattık.
Sonracığıma çerçeveli geldi dedi ki elli milyardır onun değeri. Resmi getirin elli milyar vereceğim dedi.
Dedi.
Vay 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 vay.
Allah seni inandırsın komiserim. Ben de aynen senin gibi vay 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 dedim. Gittik ondan resmi geri almaya.
Bu çerçevesiz bize resmi on milyara geri sattı komiserim.
Tabii resmi elli milyara alacak kimse de gelmedi değil mi?
Hmm.
Ketenpereye getirdiler sizi.
Canım, zehir gibi kafa vardır sende maşallah anam. Çıp diye anladı anam. Gel öpeyim seni kellenden. Ha öpmeyeyim öpmeyeyim. Ha. Anam dışarıda gibi görünüyor ama maşallah kafa zehir gibi.
<laughs>
Pardon komiserim, ben iltifat etmek istedim ama bazen beceremiyorum, olmadı.
Salih.
Buyurun komiserim.
Şu üç kağıtçıları nezarete at bakalım.
Baş üstüne komiserim.
Arkadaşlar, böyle bir tezgahı ortaya çıkardığınız için size çok teşekkür ederim.
Bizim için zevkti komiserim.
<laughs>
Türk polisine yardımcı olmak bizim görevimizdir.
Zaten ben Zehir Afiye Pembe olaya el koymasam anam sizin bir alt yapacağınız yok. Siz Salih ile oturun tavla oynayın. Allah'ın tembelleri.
Pembe!
Canım.
Sen benim başıma bela mısın be? Ne zaman yüz versen başıma çıkıyorsun. Deli misin be kadın? Defolun hadi. Defolun.
Defol.
Tamam komiserim, tamam.
Defolun.
Defol.
İyi akşamlar.
Hadi.
<laughs> Yürü Pembe abla.
Ah gitti eurolar, gitti paracıklar.